Arkadaşlar merhabalar. Son zamanlarda Tera Portföy'ün TLY serbest fonuna ciddi derecede negatif yönlü yorumlar gözlemliyorum sevgili arkadaşlar. Ve bu yorumları yapanlar da hani böyle herhangi bir kişiler değil açıkçası. Yani bakın Şenol Babuşçu ne dedi biliyor musunuz? Tera Portföy birinci serbest fon, parantez içinde TLY fon, son bir yıllık getirisi sadece demiş %10.128. Yanlış okumadınız. %10.028. Dünyada başka hiçbir yerde böyle bir getiri yok demiş arkadaşlar. Sonrasında yatırım tavsiyesi değil ki diye eklemiş. Şimdi Özgür Demirtaş ve Bakan Mehmet Şimşek'in yorumuna geçmeden önce ben şunu söylemek istiyorum. Bir, TEFAS'ta 47 binden fazla yatırımcısı ve 43 milyar TL'den fazla bir likiditesi olan bu fon arkadaşlar, bakın yatırımcı sayısı da çok ciddi, likidite sayısı da çok ciddi. Doğrudan bu şekilde hedef alınılarak gösterilmesi ve bu fondan, değil mi, bu haberler eğer ki kale alınılarak yaşanılan çıkışlar gerçekten çok ciddi bir bence risk teşkil edebilir sevgili dostlar. Ayrıyetten ya zaten biz TLY fonuna TEFAŞ'tan bakmıyor muyuz? Yani SPK denetiminde değil mi? Yani buradaki hisse senetlerinin portföy dağılımında adamlar zaten bildirim yapıyor. Burada bir usulsüzlük var ise bunlara tedbir getirirsin, lisansını askıya alırsın. Doğru değil mi? Yani bunun incelemesini yapmadan bence piyasaya bu şekilde bir spekülatif hareket vermek sakıncalı olabilir. Ki biz bunu derken de Maliye Bakanı Mehmet Şimşek dedi ki isim vermeden bazı fonlar üzerinden manipülasyon yapılıyor diyor. Arkadaşlar bakın, spekülasyon suç değil ama manipülasyon suç. Şimdi bazı fonlar üzerinden manipülasyon yapılıyor ise SPK'nın arkadaşlar, yani bunları denetleyen kurumun, bunlara lisans veren kurumun, yani Maliye Bakanı, Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamasından sonra değil mi? Hani bu fonların üzerine çökmesi gerekmez mi? Yani bu şekilde bak bazı fonların üzerinden manipülasyon yapılıyor. Bence bir suç teşkil eden bir nedir?
Söylemdir. Değil mi? Söylemdir. Manipülasyon suçtur çünkü. Eğer ki böyle bir şey varsa yapılacak şey hemen ertesi gün, bak hemen ertesi gün bunların incelemeye alınıp belirlenmesi ve böyle bir şey varsa insanları mağdur etmemek. Şimdi böyle laf atılıyor. İnsanlar korkuyor. Ki bakın gene 5-6 milyonluk hesabı olan Özgür Demirtaş. Özgür Demirtaş ne demiş arkadaşlar? Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Burada çünkü doğrudan değil dolaylı bir söylem var. Burada demiş ki bunu yapanların demiş, ben söylemeyeyim videomun <laughs> sesi kesilebilir. Tekrar tekrar yazıyorum, ben hiçbir yerde hisse senedi önermedim. Aşağıda tera mera gibi şeyler diyorlar. Çöp bilmem etmem. Lütfen benim ismimi fotoğrafımı kullanarak hesaplarımdan yayınlanan şeyleri şikayet edin. Hepsi dolandırıcı. Teraymış. Ha! Çöp. Kimseden yatırım tavsiyesi almayın. Asla almayın demiş. Şimdi bak, doğru, kimseden yatırım tavsiyesi almayın. Çünkü herkesin risk derecesi, yani acı eşiği nasıl herkesin farklı, risk eşiği de farklıdır arkadaşlar. Fakat burada teraymış hah çöp derken buradaki bu habere mi çöp diyor yoksa kuruma mı çöp diyor? Burada soru işareti var bence. Ama burada gerçekleştirilen algı ve Tera'daki, değil mi? Tera'nın CEO'sunun Emre Bey'di sanırım. Daha sonrasında yaptığı açıklamada sanki Tera'ya böyle bir söylemde bulunuluyor gibi bir hissiyat var. Ama buradaki açıklamaların en önemlisi bence bugün Şenol Babuşçu'nun direkt TLY fonunu, yani bugünden kastım 13 Kasım'da TLY fonu işte bu diye göstererek, bakın Şenol Babuşçu, tekrar diyorum, Ziraat Bankası değil mi? Eski genel müdür yardımcısıydı sanırım. Ona tekrardan bakmak gerekiyor. Çok büyük bir söylemdir bu. Gerçekten büyük bir söylemdir ve pek çok yatırımcıyı da korkutacak söylemdir. Bence hani ne gibi bir düzenleme yapılacaksa insanları mağdur etmeden, değil mi? Gerekli düzenlemeler yapılacaksa yapılmalı. Yani bir kurumun veya bir enstrümanın doğrudan bu şekilde hedef gösterilerek gerçekleştireceği yatırım stratejilerinden saptırmak hem yatırımcıya hem kuruma zarar verir. Eğer ki hem kurum Kurum daha doğrusu yatırımcıya zarar veren Mehmet Şimşek'in dediği gibi manipülatif hareket yapıyorsa, yani zaten Mehmet Şimşek Ekonomi Bakanı, yani üzerindeki kişi değil mi, imza yetkisinin bir üstü nedir arkadaşlar? Sayın Cumhurbaşkanı'dır değil mi baktığımızda? O zaman hemen ne yapılması gerekiyor? Gerekli incelemelerin yapılması ve insanların mağdur edilmemesi gerekiyor. Çok kişide soru işareti var. Çok kişi para yatırmak istiyor. Çok kişi de parasını çekmek istiyor. Parasını çekmeyenlerin düşüncesi ise ben nasıl olsa yüzde örnek veriyorum 80 yaptım veya %200-300 yaptım. Ha, bir %20 çekilirse çekerim düşüncesiyle orada tutuyor. Yani bence bir pamuk ipliğine bağlı bir likidite, yani ben buna ne diyoruz? CDS oranı yüksek bir likidite diyoruz. Orada duruyor. Aman bu süreci iyi yönetemezseniz kötü şeyler, korkunç şeyler gelir. Bu şekilde ithamlar yani böyle bir şey değildir. Çiftlik Bank gibi oluşulmamış bir yapı değildir. Tekrar diyorum, SPK'nın yetki verdiği ve burada belirlediği yetkiler sınırı içerisinde işlem yapan firmalardır. Ne yapılması gerekiyorsa veya ne yapılması düşünülüyorsa diyeyim, bence bir an önce yapılmalı ki insanlar da gönül rahatlığıyla işlem yapsın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.